Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz?
Nus oynuyoruz.
Brawl Arkadaşlar, diğer videomuza çok güzel görüntülenme ve like geldiği için devam ediyoruz. Başlayalım. Bugün hiç yenilmemeyi hedefliyoruz.
Arkadaşlar, sizin için çok güzel editlerimiz var. Tek görüntüleme ve like alması yeterli. Abone olmayı da unutmayın.
Evet arkadaşlar, hedefimiz 20 abone. 20 abonede çekilişlerimiz olabilir arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar, bir günde bizi 11 abone yaptığınız için teşekkürler.
Evet arkadaşlar. Şimdi. Arkadaşlar, bu arada Brawl Stars videomuzu izlemeyi unutmayın. Çok güzel video. Sadece bir mağlubiyet aldık. Öldür.
Arkadaşlar, bana can basabilir misiniz? Eren, çık sen oradan. Canın dolsun.
Ya abi, önünde taş olduğunu görmedim.
Berkay git. Ay Harun gel. Harun gelsene.
Oğlum buradan çıkalım. Sıkıştık.
Harbiden sıkıştık, burada çıkalım ya.
Oğlum çok büyük kapışma var.
Arkadaşlar, <laughs> fena kapışma var. Ben uçuyorum oraya. Crow öldü.
Tamam, bitti.
Bitti bitti bitti, aldın sen onu, aldın aldın aldın, bitti.
Ben de, ben de. Tamam, ben de.
Eren.
Oo, hayır ya.
Oha, adamın oynayışa bak.
Adam bayağı iyi oynadı.
Gel gel, ben sana göstereyim.
Arkadaşlar, bu oyunu kaybetmemiz lazım. Yani
Arkadaşlar, Discord sunucumuza gelin.
arkadaşlar Discord
Aşağı ekleyebilirsek linkini ekleyeceğiz.
Arkadaşlar, linkini eklemeye çalışacağız. Eren öldürtme beni Eren.
Harun.
Arkadaşlar, zaten discord.gg ULUDAĞ Game yazarsanız giriş yapmış olursunuz.
Oğlum niye 190 dolduruyor bu? Allah.
Hepiniz davetlisiniz.
Allah Allah, deli deli oldum.
Oğlum siz niye?
Oldum.
Arkadaşlar, en iyi oynadığımız karakteri seçelim. Böyle mi oynuyoruz en iyi oynadığımız karakterlerle?
Tabii ki de hayır.
Berkay, ben Dynamite seçiyorum.
Kanka, Dynamite benim.
Eren kanka.
Eren.
El Primo.
El Primo.
Şeyi dolduramam ki.
Arkadaşlar, Eren El Primo ile prim açıyor.
Şey. Edgar alacağım.
Evet, karakterimi seçiyorum.
Arkadaşlar, 2 dakika sonra yine etkinlik geliyor.
Evet, oyun etkinliği de merakla bekliyoruz şu an. Hadi bakalım, karşı takım çok güçlü değil. Ama yenebiliriz.
Arkadaşlar, zaten Nulls olduğu için Herkes böyle kendini iyi yapabiliyor.
Nus'ta eşit mi veriyor kupaları?
Galiba.
Evet.
Da Brawl Stars'tan daha iyi veriyor en azından.
Hayır. Hayır. Düşük kupaysan daha fazla verir.
Brawl Stars eşleştirme sisteminden daha iyi bu.
Aldım. Öldüm ya ben.
Sen bizi mi alacaksın Allah aşkına ya? Arkadaşlar bu karakterlerle iyi oynadığımızı düşünüyorsanız yorumlara.
Gelin lan. Eren koru beni.
Gazi olacağım ben birazdan ama. Olsun.
Çok iyi.
Çok iyi. Bu karakterlerle devam edelim istiyorsanız. Direkt
Öyle.
Tekrar.
tekrar oyna. Oo, güzel geldi. İki tane efsanevi var.
İyi. Bir tane de süper.
Biz de Dynamike.
Neyse. Zaten Draco çok çok şey olduğundan değil.
Bize fark etmiyor. Draco çok güçlü değil ya.
Yani böyle yakın mesafeler çok güçlü değil. Mesela dip dibe girersek alırım.
Ya Draco'nun uzaktan çok vuruyor Draco. Yakından vuramıyor.
3000 falan vuruyor.
Uzaktan 5000 falan vuruyor.
Tamam bende.
Bitirdik mi maçı?
Tam onun maçı değil, turu bitirdik.
Maç böyle biter ki direkt.
Kolaydı ya bu. Baya kolay geldi.
Ben sadece zıplıyorum.
Vallahi ben de Eren'i izliyorum sadece.
Abi nasıl öldün?
Nereye gitti o baba piro?
Bak o bende. Berkay sen oraya git. Eren sen öldün mü?
Ben öldüm ya. Baba.
Hay biz sensiz nasıl yeneceğiz? Eren ölmüş, geçmiş olsun.
Sıkıntı yok. Biz varız burada.
Nasıl sıkıntı yok oğlum.
Biz varız.
Eren ilk...
Benim hiper şarjım da olmuş herhalde.
Neyse bu turu kazanırız inşallah.
Şeyin var mı ultin? Hı.
Olsa alacağım da.
Sana şey biraz kendine vurdur ultin olsun.
Harun sen çıksan oradan istiyorsan.
Kanka.
Öleceksin yoksa. 3 kişiler mi hala?
Hala 3 kişiler.
Hala
Ama illa onlarla dip dibe gireceğiz zaten.
Ya şu Dynamike alsak.
iş.
Gel oğlum gel gel gel. Hop.
Belki at ultini. Aferin. Nara doldu şey. Her şeyin.
Hayır be. Hadi.
Ulti boşa gitti.
Hadi Eren. Eren beraber dalalım Eren gel.
Tamam bende. İzle bak izle izle.
Ya direkt biz baskı yapalım bu sefer.
Ne oluyor lan?
Berkay alabilir misin?
O adamın interneti kazıyor galiba lan. Çok iyi be.
Bravo be.
Uy! Evet arkadaşlar, turumuzu kazandık. İki turdur galibiyet alıyoruz.
Tekrar. Tekrar.
Karşı takım nasıl yıldız oyuncu oluyor?
Anlamadım ki ben de.
<laughs>
Benim olmam gerekmiyor mu?
Senin olma.
Sen 2 kill almışsın.
Kanka karşı takım çok zor durmuyor aslında.
Ben Kit biraz sıkıntı.
Kanka beraber dalarsak alırız hepsini de. Eren kanka ilk önce
Abi sen oradan git, ben şu.
Arkadaşlar Kit büyük ihtimal şey görünmez.
Kit geliyor.
Oğlum ben niye oraya gittim?
Kit gitti, Kit gitti.
Tam git, bende.
Kit gitti.
Geldi. Ha gitti mi?
Edgar size dalarsa ultim var. Edgar da gitti bilin istiyorsanız. Sen bir öl.
Kanka siz bana yardıma gelin. Kit benim üzerime atlayabilir yani buradaysa.
Kanka Kit'i öldürdüm ben.
Kit öldü kanka.
Kanka Kit öldü mü?
Evet çok öldü o.
Ben öldürdüm onu.
Abi beni şey yaptı ya.
La ben yanlışlıkla sana vurdum Eren.
Kit buraya gelecek kesin.
Eren bence Mecha Edgar güzel değil ya.
Çok iyi değil.
Kanka Kit.
Basit duruyor ya.
Gene öldü.
Oğlum Kit'in çekti.
Tamam öldü o.
Abi nasıl ya? Hiper şarjını dolmuş.
Yendi.
Sana kan dislike attı.
Ben ölseydim hiper şarjını dolmuş. Çok iyi be.
Dislike'ı böyle atarlar oğlum.
Yıldız oyuncu.
Tekrar.
Yok tekrar değil, yeni etkinlik geldi.
Bakalım.
Yok oğlum neydi ya?
Ay gelmemiş. 7 dakika var.
3000 kupa oldum beyler.
Tamam.
Neyle?
Hayırlı olsun.
Şey toplam. <laughs>
Ben daha 2000 kupa.
Bir hayırlı olsun alırım arkadaşlar.
Ben Dynamite 35 rütbeye kasıyorum.
Hadi. Benim de bir ara vardı da 34 rütbelik Edgar'ın.
Dynamite şey. Edgar vardı ya. Benim de Spike'ım vardı.
<laughs> Ne oldu acaba Edgar'a?
Aa, Morty.
Arkadaşlar Edgar'ı gösteririm ben birazdan. Ah çok iyi.
Ne ara bitti ya?
Troll.
Eren bence sen direkt bu sefer dalma. Geçen gibi olmasın.
Kan.
Dalacağım.
Geçen gibi çok kritiğe kalıyorsun.
Lan dur. Abi uzaklaştılar benden ya.
Ha, öyle yaparsan Eren böyle olursun işte. Adamlar taktiksel oynuyor. <laughs> Matematiksel.
Abi nasıl ya?
Gittin, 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 gittin.
Uy.
Oy, çok iyi kaçtın.
Tabii ki Berk.
YouTube Todaki.
Abi nasıl değmedi ona ya?
Ha biz olsak var ya öldürür bizi. Taktiğe bak.
Kanka diğer duvarın arkasına git.
Üstlerine üstlerine korksunlar biraz. Abi ya.
Berkay adam senin üstüne geliyor kanka. Burada bir terslik var.
Ha tamam git şimdi onlara. Gazda biraz sıkışsınlar.
Ya bu şeyim tutsa.
Aç şimdi aferin.
<clears throat>
Çok iyi.
Bravo be.
Çok iyi.
Aferin. Çak.
Helal olsun. Tekrar.
Abi nasıl Jesse olabiliyor?
Ya.
Jace bir şey yapmadı ki.
Hiçbir şey yapmadı.
İlk tur zaten Eren aldı hepsini. İkinci tur Berkay aldı.
İki tane kit var.
Bu turda hepsini sen alırsın herhalde.
<laughs> Ya oğlum zor ya. Alırım da ilk önce hepsinin bana dalmaması lazım. Teker teker.
Şu bir de olsun da öyle.
Geliyor Eren geliyor.
Oğlum o Eren'miş.
Lan abi ben ne ters yaptım?
O Eren'miş. Aa arkadaşlar kit.
Aa ne büyük.
Kit <laughs> en büyük korkum. Aha.
Aldım ben kiti.
Git lan. Berkay.
Nasıl aldım lan ben onu?
Sen onu nasıl aldın?
Ben de bilmiyorum. <laughs> Rastgele vurdum ama.
Şimdi kit gelecek buraya.
Yani.
Ben de onu öldüreceğim.
Oğlum kit görünmez.
Görünmez mi şu an? Gelmiyor mu?
Bak.
Ha bak orada doğdu. Bak sen. Ya bak bu nasıl o kadar kişinin içinden beni buluyor bu ya?
Ya böyle sıkıştırılır.
İki kit varmış lan.
Benim üstlerime atlayacak.
Oğlum iki tane kit varmış.
Ha ha.
Eren dikkat et. Oğlum beraber gezin. Kit birinin üstüne atlayacak çünkü.
Eren gel.
Abi benim şeyim ters.
Sen almasın
Kaçacak Eren
Abi sen
imkanı sıfır.
kaçacak.
geç arkaya.
Sıfır imkanı.
Arkadan.
Bak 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 bak.
<laughs> Çok iyiydi.
Duvarlar da ışınlandı, ben de uçarak gidiyorum.
Ha yıldız oyuncu benim sonunda ya.
815.
Tekrar.
Ben 815 kupa oldum.
Ha ben tekrar hazır verelim.
Tekrar vermedim ya.
Tekrar yapamıyorum.
Ben 1500 olmuş. 1500.
815 kupa olmuşum ben.
Bu arada arkadaşlarımın kupası göstereyim. Eren 1500 kupa. Berkay 1800 kupa gördüğünüz üzere. Evet arkadaşlar bu turu kazanacağız. İnşallah.
Aa, karşıda da YouTube 2X var.
<laughs> Eren'imiz var burada bizim.
Arkadaşlar ben 1v1 atacağım büyük ihtimal. <laughs>
Kim o YouTube'daki? Dynamite mı?
Dynamite 1v1 atacağız herhalde. Gel lan YouTube. Ben sen gibi YouTube'cu değilim.
Eren öldü mü?
Ölmedim.
Eren öldü herhalde.
Uy.
Aldın mı Eren adamı?
Aldım.
Nasıl? Ay. Tamam YouTube 2X'lerini görelim bakalım, gel buraya. Seni ben alacağım oğlum.
Aa
Ben aldım.
Neden bana salmadınız?
Harun oldu.
Kanka. <laughs>
Ben neyim böyle? Eren ben seninle gelmiyorum. Eren bak karşıya gitme. Öleceksin orada.
Oha! Oğlum siz kimsiniz lan? Plan mı yaptınız lan siz?
Eren ne yapıyorsunuz acaba? Hiçbir şey yapmama gerek kalmadı.
Eren yıldız oyuncu.
Hı.
Tekrar istiyorsun.
Tekrar.
Benim 23 rütbe olmuş.
940 kupa oldu Dynamite.
940.
500'ü kasayım da oynamayacağım Dynamite. Bir şey diyeceğim, hedefimiz full kazanmaktı.
940 kaç rütbe? 29 mu?
Bir kere yenildik herhalde.
Yok oğlum biz yenilmedik ki.
Yok 20.
Hiç yenilmedik mi?
Eren sayesinde yenilmiyoruz ki.
Eren gitme, Eren gitme Eren'e.
Ben gitmiyorum zaten.
Onlar gelsinler. Biz niye gidiyoruz?
Şimdi gideceğim işte. Çok saracak şimdi bak.
Oo çok iyiydi.
Yine bu.
Abi Eren seni görünce eski Edgar anılarım aklıma geliyor.
Ben Daryl Harun Edgar.
Şimdi gitme. Eren hemen gitme Eren. Yani öleceksin ki sen şimdi.
Oo. Oğlum sen nereden geldin? Abi alacak beni o ya. Alamadım işte ya.
Allah. Çok üzgünüm, Eren'i kaybettik.
Vuramadı salak.
Gel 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 gel.
Bravo Ferhat. Bravo. Alabilir misin onu?
Yok.
Alır alır. Ben biliyorum ben.
Yani çok zor. Ya can doldum.
Oo, Fang de varmış lan.
Fang de mi var?
Ben Fang yok sanıyordum.
Ben de yok sanıyordum.
Bu turu kaybettik galiba.
Yok, alacağız. Çok iyi hiper şarj.
Ya hiper şarj sonradan
Ya.
Sen niye öyle şey yapmadın ultili hiper şarj?
bastım.
Kanka gitme şimdi.
Yanlışlıkla sonradan bastım.
Aldık aldık. Ya abi nasıl ya?
Of ya.
Olsun abi.
Tamam bende.
Düşmek istemiyorum ama.
Eren bekle, ben sana beraber geleceğim.
Gel. Basın aga. Sen az önce bana pusu kurmuştun değil mi?
Düşmek de istemiyorum ya.
Sen sal onu bana.
Nerede Melodi?
Nerede o Melodi?
Melodi?
Melodi'nin intikamını ben alacağım şimdi ondan.
Ne? Harun orada mı? Gel lan.
Mesela kimi öldürüyorum?
Kaçarsın öyle işte.
Al.
Oy. Evet arkadaşlar.
İntikam solumda ben ya.
Full galibiyetle devam ediyoruz.
Bir daha 26 rütbe oldu.
Uy 1065 kupa.
30 rütbe mi? Hayırlı olsun.
31 rütbe.
He.
Hayırlı olsun.
Tekrar.
Eren kaç be?
Ben 29.
Bana artı 100 veriyor artık ya.
100 mü?
<laughs> Evet.
Lan herkes artı 100 veriyor oğlum.
Ama artı 365 veriyordu ilk başladığımda.
Yok oğlum. Herkes artı 100 veriyor.
Eren sen yine dağıtıyorsun. <laughs> Al sen şunu.
Öldür onu. Tamam.
<laughs> Aksesuar başa gitti. Ay, zıplıyorum ben gene.
Bu arada 8 maçtır hiç kaybetmiyor. 8 maç oldu.
Hiç kaybetmedik ki.
Hiç.
Bekleyin abi, bir şey yapacağım. Bir taktik yapacağım. Hiper şarjım doldurun.
Eren kanka pusu kuruyorlar sana.
Tamam bekleyin bekleyin, gitmeyin gitmeyin. Hiper şarjım doluyor.
Eren ultini atmana gerek yok ki. Gene doluyor ki.
Eren pusu kurmuşlar.
Hayır ya.
Neredesiniz lan? Abi be.
Tek ben mi kaldım gene herkese? Ultileri çok sıkıntı.
Sorucun çok sıkıntı ya. Da şeyin de öyle.
Tik.
Hepsinin çok sıkıntı.
Surge'un ultisi yok galiba.
Kanka öl öl sal kanka.
Dur oğlum ben gene bir deneyeyim ya.
Tamam bence de. Bravo.
Yok kanka yok.
Attı ama.
Ama kanka o.
Boş ver ya.
Belki alabilirim bir ihtimal.
Hadi. Eren pusu kuruyorlar. Hep beraber gidiyoruz.
Eren ben buraya ultimi atacağım. Onlar buraya gelsinler.
Saklan sen Berkay.
Neredesin lan?
Ben ne olacaksın işte kanka. Neyin boşunu yapıyorsun?
Ya! <laughs>
Ultisi öldürdü mü seni?
Berkay kanka yenildik ya.
Ben yanlışlıkla ultimi attım ya.
İlk mağlubiyetimizi aldık. Bence.
Yok yok yemeyiz bence.
O 3 kişiler mi? 3 kişi değiller. Nereye yeniliyoruz?
3 kişi değiller, 2.
Kanka adam hiper şarjı var.
Kim yeniliyor oğlum?
Üstüm.
Olabilir kanka.
Berkay'ın da var.
<laughs> Kanka.
Benim de aksesuarım var.
Senin var mı?
<laughs> Ya kanka ya.
Al benim de var ya. Ne oluyor ya?
Ya niye boşu boşuna?
Siz kimsiniz ya?
Vur aferin vur.
Al lan şunu.
Vur be işte bu.
Sen atsana bu hiper şarjını az.
Kanka.
Seni var ya dağıtırım oğlum.
Oy!
Ama ben vurdum, sen öldürdün.
Tekrar.
Kanka olabilir.
Artı.
Yendik mi yendik ama.
Kanka bana artı 25 veriyor.
33 kademe oldum sonunda.
Hadi ben de 29 27'yim herhalde, bilmiyorum.
Kanka sıralamaya girmen için 13.000 kupam ne gerekiyor?
Benim.
Evet arkadaşlar.
Ben bunlar kolay ya, onlar kolay.
Evet arkadaşlar.
Hayır ya. Ölüyorum.
Oğlum gel. Hayır.
Ha ha ben öldüm herhalde.
Beni başkasına benzetmeyin lan. Herkes mi öldü?
Yok.
He tamam, 3 kişi var lan da.
Oğlum bize 3 kişi var.
Oha. Nasıl lan?
Ne?
Nasıl 3 kişi oldu?
2 kişi orada, ben 3 kişi öldürdüm orada.
Ben bir kişi mi sanıyorum?
Eren'de siz vardınız gibi gözüküyordu ama şey.
Çünkü sen şeydeydin.
Ben de vardım. Ben o karanlık evrendeydim.
Ruhlar alemindeydin.
Karanlık evren.
Gölgeler alemi. Bak hepsi bir anda gidecek bak şimdi.
Takımı koruyorum ben.
Bakalım maçın oyuncusu Eren. 4.
30 oldum.
Ah be sonunda 35 kademe oldum.
Ben 31 oldum.
Ben 30 oldum.
Aynı Eren bizi kupalar devam et.
He.
Aga ben değiştiriyorum, 35 kademe oldum.
Abi 500 kupa kasmışız.
Aynen o.
Dur ben Mortis seçeyim. Onda 35 kademe yapmaya çalışacağım.
2045.
Oo Eren. Siz de alıyorsunuz 35 rütbe.
<laughs> 1050.
Şu an benim en yüksek karakterim bu.
Benim <laughs> Dynamike 1315.
Benim de. Ya benim şey ya, benim Edgar.
Sen şu an 35 tutmuyor musun?
Aha. Dynamike 35 rütbe oldu.
Hadi.
Yankı yaptı.
Aynı anda Eren dur dur biz onlara pusu kurak. Bir geliyor bir. Senin gelmeni bekliyor. Eren niye gittin ya?
Abi ben... Ha sen de alır.
Oh, adamsın Harun. Neredeyse yanlışlıkla şeyimi harcıyorum, aksesuarımı. Oğlum niye sinir atıyorsun?
Ben çok sinirliyim şu an.
Sinirlendim şuna.
Bekle bekle ben de geleyim. Ha ben de geldim.
Ya abi kim alıyor beni ya? Şu bar mı oldu yine?
Berkay sen de o artık.
Bravo. Ha, kesin oyuncu Harun olacak.
Berkay.
Korkuyorum Byron'dan ya.
Kanka.
Alırsın alırsın.
Çok iyisin.
Harun 0 kişi öldürmüşüm. 33 oldu. Tekrar.
Eren son maçımız.
Hadi son maçımız.
Bir maç sonra geliyor. İnşallah yenilmeyiz. Kötü geldi, kötü geldi.
Yenilmedik be. Kötü geldi.
Kötü geldi ama iyi oynayabilirler.
Hadi arkadaşlar. Bu son maçımız. Hadi. Hadi ilk 35 rütbem. Gel gel gel. O o o o o.
Oha!
İş.
Kanka hani bunlar kötü oynuyordu?
Abi ben bittim.
Hayır ya. Ay, Eren aldın onu.
Eren alabilir misin?
Ben de.
Aa, Mortis çok sıkıntılı. Ultisi dolarsa var ya.
Eren sana <laughs> Eren sana dislike çekti.
Eren dislike bastı. Hassas nokta.
Dislike mı bastı?
Evet.
Evet, çok pis bastı hem de.
Gel gel.
Şimdi o kadar.
Dur bekle.
Eyvah.
Eyvah.
Eyvah bir tane daha bastı. Eren sakın atlama, canın olsun.
Ya ben dislike yok ya.
Atla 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 atla.
Ben dislike yok ki.
Çok iyi.
Dislike olsaydı ne çekiyordum ya.
Abi.
Şöyle yap.
<laughs>
Eren gel beraber gidelim. Suya düşmeyelim.
Ultim de olmadı ki.
Ve orada pusu var, pusu.
Aha.
Aha.
3400 vuruyor adam.
O ne lan öyle?
Hayvan.
Aha vuramadım.
Bravo.
Hayır, nasıl?
Berkay.
Beyler ben bu Mortis'le vs atacağım herhalde.
Abi YouTube Todaki beni öldürdü.
3 kişi var ya.
Beyler dikkat.
Abi. Hayır hayır hayır. Ya abi nasıl öldüm ben?
Eren, Berkay sen beyler bize dislike çektiler.
Ama hiper şarjım var.
Beyler dislike çektiler.
O da like çekiyor oğlum, gel gel.
Eren beraber gidelim.
Biliyorum ben sadece biliyorum.
Gel gel, üçümüz de gidiyoruz, üçümüz de.
O üçümüz gitmeyelim, bir anda öldürürler.
Oğlum gelsene lan.
Sen nereye kaçıyorsun lan?
Kaçmayın.
Dislike basan bebe. Sen az önce dislike çekmedin oğlum.
<laughs> Yine çekiyor.
Baba yine çekiyor. Al lan.
Oy.
Ha mal duvar ulti attı.
Al lan.
Ya da oldu.
Kimmiş lan dislike?
Dislike atın benim yerime.
No.
Tekrar.
Ve Eren 35 rütbe.
Aa, 35 oldu.
Evet.
Oğlum tekrar yapmayın.
Tamam o zaman başka bir karaktere geçelim. <clears throat> Bir dakika, hangi karakter?
Evet arkadaşlar yaptık.
Herkes 35 yüklü karakterini alsın.
İyi tamam.
Herkes alsın.
Herkes alsın.
Son maçımız.
Hayır, hayır.
Ne?
Evet arkadaşlar, bu videomuzda karakterlerimizi 35 rütbe yaptık. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Hoşçakalın. Bay bay.